Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Taxi Sim 2020 oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bu oyunumuza. Taksicilik yapacağız yine. Benim şey dikkatimi çekti. Geçen videoda bu araçla oynamıştık. Oyun başta bize bir tane de Golf veriyormuş. Buna da para vermeden ulaşabiliyoruz. Bugün de Golf'ümüzü bir deneyelim bakalım. Bununla şehir sokaklarında bir dolaşalım, taksicilik yapalım, görev yapalım, para kasalım biraz. Paramız biriksin. Daha sonra daha iyi araçlar alalım. Şeyi öğrendim. Bu VIP müşteriler gerçekten geçen videoda söylediğim gibi sadece belli başlı araçlara biniyormuş. Muhtemel onlar daha fazla para kazandırıyordur bize. O yüzden de daha iyi araçlar istiyor. O daha iyi araçları alıp VIP müşterileri de bindirebilmek için araca birazcık para kasalım bakalım. Böyle özel olarak da girilebiliyor oyun haritasına. Yine taksicilik yapılıyor. Çok fazla değişik şeyler yok. Tek fark sadece haritada yolcuları görebiliyorsunuz. Sıradan müşteri, VIP müşteri diye. Neyse, fazla vakit kaybetmeyelim. Taksi olarak golfümüzle oyunumuza girelim. Oynayın dedim. Miami. Geçen videoda Miami'de oynamıştık. Bu sefer de neresi açık bizde? Ha, New York'ta var. New York'ta açık. Gündüz saatlerinde New York'a gidelim. Evet, oyunumuz yüklendi. New York sokaklarındayız arkadaşlar. Hemen kemerimi bağlayacağım ve yola koyulacağım. Oyunun grafikleri gerçekten güzel. Geçen videoda da bunu dile getirmiştim. Araç sesleri olsun, araç kontrolleri olsun, etraftaki yayaların detayı, binalar falan filan güzel. Böyle GTA'yı andıran bir havası var. O açıdan beğendim ben oyunu. Görevler biraz tek düze. Onun haricinde problem yok. Golf'te gayet güzel duruyor. Tasarımı falan hoş olmuş. Buyurun efendim, ilk yolcumuzu aldık arkadaşlar.
Sweet ride.
Bakalım özellikleri neymiş bu yolcumuzun. İsmi Joel. Esaslar diyor, geçiş. 80 kilometreyi geçme diyor ve kaza yapma diyor. Tabii ki dikkat edeceğiz.
Do you know any shortcuts?
Hassasmış. İleriden sola dönelim. Golf diğer araçtan daha hızlı gidiyor. Aynen. Daha daha güzel hızlanıyor arkadaşlar. Çok güzel durmuyor mu? Böyle bayağı bir parlak duruyor ama vakit geçince bu da kirlenecek muhtemel. Diğerini yıkamacıya götürmüştük, hatırlarsınız. Fazla hızlanmayacağız. Süremiz var. Hiç problem yok. Sokaklar biraz dar. Ona dikkat etmek lazım.
Aman aman. Sen sola çıkmayacaksın değil mi? Şöyle solundan geçelim.
I hope I can make it in time.
Kırmızı ışıkta ceza var mı? İşte bunu yapmamışlar arkadaşlar. Oyunun eksiklerinden biri, kırmızı ışıkta ceza yok. Kafamıza göre geçebiliyoruz yani. Yol boşsa bakalım boş mu? Boş. Geçelim. Zaten yeşil yandı. Ben buradan dönecektim. Bir ileriki sokaktan dönsem ne olur? Hiç problem yok. Buradan da dönebiliyoruz. Burada kilitlenmiş. Ha, kırmızı ışık var burada. O yüzden kilitlenmiş. İlerleyelim. Eğer bir VIP müşteri çıkarsa karşımıza onu da ben göstereceğim sizlere. Bu araçlarla VIP müşteri alamıyoruz maalesef.
Hurry up.
Beğenmiyorlar bizim arabamızı, gelmiyorlar. Deneyeceğiz bakalım. Paramızı biriktirelim. Daha lüks araçlar aldığımız zaman VIP yolcuları da taşıyacağız onunla. İlk müşterimizi istediği yere getirdik arkadaşlar. Bakalım memnuniyet durumu ne alemde. Mutlu, 421 lira para aldık. 10 da akçe kazandık. Çok güzel. Devam edelim. Şimdi yakınlarda başka müşteri bakacağız da. Ben şimdi yolcuyu burada indirdiğim için burayı kilitledim tabii. Şöyle yolu açacağım. Bunlar bir gitsinler. Heh, tamam, siz gidin. Siz gidin kardeşim, engel olmayın bana. Ben şuradan döneceğim. Sokaklarda müşteri arayacağım. New York sokaklarında arabamızla, golfümüzle müşteri arıyoruz derken tam karşıma çıktı.
Hey, taxi.
Hanımefendi buyurun, hey taksi.
I hope you're a safe driver.
Hadi bakalım. İsmi Adele, sıradan müşteri. Kırmızı ışık cezası yok diyor. Durumu aceleymiş. Bu ablamız çabucak varmak istiyor varış noktasına. Hadi bakalım biraz hızlanalım o zaman. Bu arada şurada sport modunu açtığımız zaman arkadaşlar araç daha hızlı gidiyor ama kontrollerde bir o kadar zorlanıyor.
Slow down.
Yani hemen söylenmeye başladı yavaş git diye. Hem acele ediyorsun hem de söyleniyorsun hızlı gittiğimiz zaman. Ne yapayım yani? Ben de seni yetiştirmek için uğraşıyorum burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu açtığım zaman kontroller gerçekten zor oluyor. Hiç gerek yok. Zaten yarışta değiliz. Taksicilik yapıyoruz. Onunla uğraşmayacağım. Sonra sağa sola çarpmayalım. Yayalara vurmayalım. Para cezası yemeyelim.
Nice car.
Nice car. Arabayı çok beğendi arkadaşlar. Müşterimiz arabamızı beğendi. Gerçekten Golf güzel. Bence de nice car.
Sola döneceğiz. Bu müşterimizi de burada indireceğiz. Bunun mesafe kısaymış. Memnun mu acaba? 286 lira geldi. Sürüş kalitesi mutlu diyor. 10'da akçe geldi. Devam edelim. Ha, buradan çıkış yokmuş. Ben size şeyi de göstereyim ya. Özel olarak girelim. Hani taksi olarak değil de özel olarak girelim. Şuradan bir ana menüye döneyim. Tekrardan kariyer. Buradan golfü özel olarak seçelim. Birazcık da değiştirelim mi? Boyama diyor mesela. Rengini değiştirelim. Şu nasıl? Yok. Bu olmaz. Beyaz nasıl olur? Beyaz renk nerede? Allah Allah, beyaz yok mu? Ha, şöyle yapsak beyaz oluyor zaten. Beyaz da pek gitmedi sanki. Şöyle şu renk nasıl? Yok. Bu da olmadı. Yeşil olmaz. Sarı hiç gitmedi. Şöyle kırmızı yapsak acaba nasıl olur? Pembe değil, kırmızı. Kırmızı güzel oldu. Ben <laughs> arabada kırmızı rengi seviyorum galiba. Veya siyah. Zaten siyahtı normal hali de. Siyah güzel ya. Hiç şey yapmayalım. Tamamdır. Bir de böyle girelim. Bunu da bir göstermiş olayım size. Yine New York. Evet, oyun yüklendi. Şu an harita üzerinde müşterileri görebiliyoruz arkadaşlar. Yani normalde taksi olarak girdiğimiz zaman gözükmüyor. Harita üzerinde gezerken biz sağda solda görüyoruz o yolcuları. Ama burada harita üstünde gözüküyor. Yeşil olanlar normal sıradan müşteri. Şu turuncu olanlarsa VIP müşteri. Hazır buna da denk geldik. Onu da göstereyim size. Tıklayınca da bu arada hemen yolu çiziyor bu şekilde harita üzerinde. VIP müşteriye doğru bir gidelim. Onu da göstereyim size. Bu araçlarla olmuyor maalesef. Beğenmiyorlar bizim arabamızı. Gelmiyorlar. Hemen sağ tarafta. Aynen karşıda. Bakın şimdi. Araba yeterince iyi değil. Daha iyi bir araba satın alın. Böyle işte. VIP müşteriler maalesef bu araçları beğenmiyorlar. O yüzden bizim para kazanıp güzel bir araba almamız şart. Şurada hemen bir müşteri varmış. Biz oraya doğru gidelim. Rotamı çizdim. Müşteriye doğru ilerliyorum arkadaşlar. Spor moda bir alayım mı?
Sese bakın. Sesi çok güzel gerçekten. Bu çok güzel. Ama kontrol etmesi bayağı bir problemli. Bakalım kaça kadar geliyor hız. Şu anda 110. Aman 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 aman. Aman kaza yapmayalım. Buradan sağa döneceğiz. Buradan da döneceğiz. Of. Hafiften bir kaza yaptık. Kontroller biraz zor oluyor böyle.
Taxi.
İlk müşterimizi alıyoruz.
I like your car.
Senin eline yüzüne ne oldu böyle? Ne olmuş? Dayak yemiş galiba. Durumu acele diyor. <laughs> Muhtemel bu birilerinden kaçıyor. Dayağı yemiş. <laughs> Eli yüzü dağılmış çünkü.
Are we lost?
Arkadaşlar gerçekten sport modu aldığım zaman bayağı bir zorlaşıyor. Ben ne yaptım? Ha, buradan da gidiliyormuş. Tamam. Bir yanlışlık yapmamışım. Sola dönelim. 7 dakika süremiz var. Galiba mesafe uzun. Yoksa bu kadar süre vermezdi. Biraz hızlanalım bakalım. Yolcu heyecanlanacak mı?
You're driving like a maniac! Are you sure this is the fastest route?
Aynen. Aynen heyecanlandı. Ben yolu da geçtim bu arada. Şuradan döneceğiz. Şunu biraz daha korkutalım mı? Hadi biraz hız yapalım. Yol düz değil ya. Hız yapılmıyor maalesef. Şurada hızlanabilir miyim? Ya sen ne yapıyorsun ya? Şurada hızlanırız. Bu sefer ağlamadı. Bu sefer <laughs> ağlamadı.
Hurry up!
Çok kalabalık ya. New York çok kalabalık. Miami böyle değildi. Daha rahattı orada yollar. Ve sürekli bir dönemeç var yani. Sürekli döndürüyor bizi. Düzgün bir rota değil. Golf'ün sesi çok iyi ya. Beklediğim kadar da uzak bir mesafe değilmiş arkadaşlar. Daha neredeyse 6 dakika varken geldik.
I hope I can make it in time.
5 dakika 48 saniye 46'da girdik. Güzel. Memnun mu yolcumuz? Memnun. 589 lira para kazandık. 995'te tecrübe puanı geldi. Neredeyse 3. seviyeye yaklaştık. Yakınlarda başka yolcu var mı? Bakalım. Şunlar VIP. Onları alamayız. Şuraya gidelim. Bir yolcu daha alalım arkadaşlar.
Bir müşteri daha alalım. Biraz daha para kazanalım. Oradan da yavaştan videomuzu bitiririz. Şu VIP müşterileri gerçekten merak ediyorum. Para biriktiği zaman alacağım. En yakın zamanda alacağım o arabayı. VIP müşterileri de alabileceğiz artık. Buradan sağa döneceğim. Yok. Ne yaptım ben? Yanlış baktım. Yanlış baktım. Yanlış yola girdim. Sağa dönmeyeceğim. İleriden döneceğim. Aynen buradan döneceğiz. Sonra tekrar sağa. Müşteri karşımızda. Son müşterimizi de alalım. Buyurun efendim. Bunlar bizim taksici olduğumuzu nereden biliyorlar acaba?
How you doing?
Hiç taksiye benzer bir <laughs> halimiz de yok ama özel bir gerekliliği yokmuş. Durum normal diyor. Öyle huysuz bir adam değil yani. Şimdi rotamız çizildi.
Are we lost?
4 dakika 45 saniye süremiz var. Her türlü yetiştiririz. Zaten araç hızlı, gayet güzel gidiyor. Fazla hızlanınca biraz ağlıyorlar ama. Buradan sağa döneceğim. Sen geç. Oo. Direksiyonu biraz fazla kırınca anında kontrolden çıkıyor araba. Biraz lastik yaktık sanki orada. <laughs>
You're driving like a maniac!
Sen ne yapıyorsun? Adam sinirlendi hızlı gittim diye. Bakalım biraz daha hızlanınca ne yapacak? Yolu geçirmeyelim. Aman yolu geçirmeyelim. Buradan döneceğiz. Burası da abuk sabuk bir yola benziyor. Varış noktasına geldik arkadaşlar. Süremiz daha çok var. Süreden yana hiçbir problem yok. Buradan döneceğim. Tam da burada. Evet, son yolcumuzu da indiriyoruz. Bakalım memnun mu? Biraz ağladı ama mutlu diyor. Problem yok. 10 akçe kazandık. 376 lira kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
This is
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.